Kanalımda yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, dün kurbanlarımızı kestik hepimiz. Herkes mutludur. Umarım herkes kesmiştir. Herkes afiyetle yiyordur. Bütün herkesin kurban bayramı kutluyorum öncelikle. Evet arkadaşlar, yeni bir <clears throat> maç yapacağım. Bu arada takımımı sildim. Yeniden oluşturdum. Evet, yeni bir maç yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de bundan sonraki videolarımız kanalımız için daha güzel olacak. Bundan emin olabilirsiniz yani. O yüzden sizin için videolarımızı daha da güzelleştirmeye çalışıyorum. Yani bu videomu da umarım beğenirsiniz. Evet, şimdi maça geçelim.
Skies, almost no wind, beautiful sunshine.
Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor.
These are indeed conditions for the beautiful game.
Evet, iki tarafı da başarılar diliyoruz.
The backdrop here, picturesque, idyllic.
Abi ne yangın.
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
Şutuyla başladı. Topu kaptırmadan hemen gidiyor. Çarptık. Vieira orada top dışarı çıkmadan çıktı. Van Dijk.
Shirt sleeve order, very much the dress code.
Xavi. Aubameyang'ın önüne gireceğiz. Aubameyang.
And this must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
Mbappe.
Goes for goal!
Mbappe.
He's going after it.
Nasıl
It's a brilliant interception. Nedved tries a pass forward.
Arkadaşlar, Mbappe ve dikkat etmemiz lazım.
Gets the better of his man. Oh, good take and a Son Heung-min! He's pulled off a fine save.
Well, as test goalkeeper, the keeper is just very frustrated.
Evet arkadaşlar, Neuer çıkardı. Mbappe. Çok güzel. Tamam, sakin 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 sakin.
It's a loose ball.
Kante has embarrassed himself a little there.
Yani biraz zor olacak benim için maç.
He'll take some stick in the dressing room for that, I can tell you.
Kazanmak istiyoruz arkadaşlar.
He goes long. Dinked in.
It's a move that looked promising, but eventually thwarted without doing any harm. Oh, real day and a shot! A collective sigh of relief from the defence.
Arkadaşlar, galiba var da o yüzden biraz şey internet falan şey oluyor.
Up to meet it!
Gol! Evet arkadaşlar, 1-0 öndeyiz Trabzon karşısında. Ronaldo.
It is a good finish. The odds were against him.
Arkadaşlar, söylemeyi unuttum bu arada. Benden istediğiniz videoları olursa çekinmeden söyleyebilirsiniz.
He's worked the scoring position, but it didn't see him off.
Yani bütün istediğiniz videoları atarım. Sıkıntı yok yani. Evet, Trabzonspor karşısında 1-0 öndeyiz.
Galatasaray take the lead.
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
Ronaldo'ya götürmek istiyorum.
That's what he's paid to do.
And they've been caught out. Goes for goal! A real chance and a real let-off.
Well, the most exciting sight on a football pitch.
Yazın.
He had too much trickery for that defence. Brilliant.
Mbappe. Lovely bit of skill. And it's played forward.
Atağa çıkmıştı ama biz onu
He wasn't very far from making something happen by himself. Lovely. Tries a shot!
O ne ya?
Take a goal! And they're at it again!
Arkadaşlar, 2-0 öne geçiyoruz Trabzonspor karşısında.
In double quick time! Step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Şu an iyiyiz.
That's always a great sight.
Arkadaşlar, gol yemezsek iyiyiz yani.
Nimble-footed, showed great balance and a really cool head to finish.
Hadi. Hadi hadi hadi.
And that kind of dribbling is really smart.
Tutun. Tutun tutun tutun. Oh, son anda, son anda Kante.
Galatasaray has a pop!
Tut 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 tut.
And Neuer pulls off a sensational save!
Hayır, Çıksın.
Oh, that is asking for trouble.
Çıkmadı.
He just whacks it away.
Busquets. Busquets hadi.
Tries to get it forward quickly.
Aubameyang. Aubameyang.
Mbappe.
Aubameyang.
Nedved. Well, it did look promising to start with, but in the end they were thwarted before they could even make it into the final third. Hoists it forward. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Arkadaşlar, sizden iyi olmuş mu?
Played towards the front
Evet, ilk yarı bitti.
And it's half time.
Pardon arkadaşlar.
What do you think we're up to after 45 minutes?
They had their opponents reeling in that half, Peter, and the break
Evet arkadaşlar, bizim istatistiklerimiz çok iyi.
Galatasaray 2-0, and they are looking good.
Arkadaşlar. Evet. Maçı devam edelim. Birinci gol Ronaldo, ikinci gol Aubameyang'dan geldi. Arkadaşlar.
Here we go again. Hoists it high. And it's hoisted clear.
Ne zamandır video atmıyorum.
Pogba tries to stroke it through.
Yani bu aradan sonra
Well positioned to make that interception.
güzel video yani.
Pogba needed to come up with a better ball.
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
That's just very well played. He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Aa, yetişemedim.
Pogba goes long.
Yetişemedim.
And no, that is pretty much the end of that.
Arkadaşlar, peki sizler bu oyunu oynamayı seviyor musunuzdur? Yani arkadaşlar, ben çok seviyorum.
He's looked long this time. Van Dijk positions himself well and cuts it out.
Hadi. Arkadaşlar, biraz uzun top oynayacağım.
Puts it in gently. Mina does well there.
Çünkü adamların gücü bitti galiba.
Alert.
Şimdi taca atmıyorum oyunu.
Bruno Fernandes done very well to intervene.
Uzun top oynuyorum.
And the weighted pass. Oh, that's clever. He gets past his man.
Keşke orada faul olsaydı da bir şey yoktu orada.
Yeah, he was under pressure to get that exactly right. He couldn't even think of the consequences. It was instinctive and rock solid.
Deneyelim. Ah, denetmedi. Nedved denetmedi. Kevin De Bruyne. Hadi. Ya.
And it's been taken straight back.
Hayır. Hadi Ronaldo.
Mbappe.
Hadi hadi hadi.
Here it is, going for goal.
Offside yok galiba. Evet, yokmuş da.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Kalecilerin çıkardı.
Oh, that's a sparkling save.
Evet arkadaşlar.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Mikrofondan biraz ses kötü geliyor olabilir. Onu ayarlayacağım ben. Yakın zamanda. Merak etmeyin.
Bruno Fernandes goes looking. Now it's Aguero.
Salih. Agüero.
To the keeper and try something new.
Arkadaşlar, durmuyor maç.
Managed to get it away.
Ben de mecburen uzun top oynuyorum. Kısa top oynasam Agüero alır.
Nicely measured pass.
Ah ah ah, hayır hayır hayır.
Now it's Aguero!
Hayır. Oo, arkadaşlar dışarı attı Agüero.
Oh, he's managed to miss it.
And he could have eased the pressure on his team by taking them within one of an equaliser.
Bir de bu arada maçı durdurmamız lazım. Hemen oyuncu değişikliğine gidelim. Benzema.
Evet arkadaşlar, bu stilde devam edeceğiz. Çünkü bütün yani ön bölgenin güçleri bitti. Mbappe'nin de bitmişti.
Some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
Ön tarafta Benzema.
Oh, good interception. Forward it goes.
Arkadaşlar
Ball needed to be better there. It's a wasted chance. Chip through. Aguero. He's left his man. Aguero!
Arkadaşlar, çıkardı sanırım o topu.
No, he couldn't find the finish.
Yani ben çıkar. Evet arkadaşlar, çıkarmasaydık adamlar inanılmaz bir gol atacaktı. Biz de çıkardık o topu.
Husai. And that has put paid to that. Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Arkadaşlar, faul oldu. Biz faul yapmışız. Oradan iyi bir isimle atabilirler.
So a chance here. What can they make of it?
İşte ben de Messi diyecektim.
Well, the goalkeeper needs to have everything, and that's gone straight into the wall.
Ya da orta vuruş yaptılar. İyi, tamam, hadi. Hadi dikkat edin, penaltı menaltı yapmayın.
Aguero.
Penaltı yapmayın.
And the ball's come out.
Van Dijk. Van Dijk'ten inanılmaz bir mücadele.
No messing about, just bludgeoned away.
Bir müdahale pardon.
De Bruyne well to step in there.
Van Dijk olmasaydı arkadaşlar belki de gol olabilirdi.
That was more than necessary.
Yani adamlar gol atabilirdi.
Soyuncu does well to read and intercepts. Mina plays it forward.
Sarri offside, offside, offside var.
That's offside. Yes, it is.
Tamam, bu bizim için iyi. Arkadaşlar, bir kısa pas yapacağım. Kısa pas oynayacağım. Arkadaşlar, bağlantı sıkıntısı var şu an. Evet. Umarım bağlantı sıkıntısı biraz hemen geçer yani. Ama arkadaşlar, bizim bağlantımız mı gitmiş? Bizim biraz sıkıntılı galiba. İnşallah maçı bize verir yani. Umarım maçı bize verir. Maç bitiyor. İşte bu sıkıntı oldu biraz. Acaba rakip mi çıktı arkadaşlar? Olabilir. İnşallah rakip çıkmıştır. Çünkü biz 2-0 öndeydik. Maç bitiyordu. Umarım kazanmışızdır arkadaşlar. Çünkü 2-0 öndeydi, maç da bitiyordu. Dikerdik havaya, bitirirdik. Ya da kısa paslı pas pas yapardık. Maç bitiyor. Hala maç bitiyor yazıyor. Umarım maçı bize verir ya. Ama arkadaşlar, hak ettik maçı. 2-0 öndeydik çünkü biz. Onları verirse üzülürüm.
Evet arkadaşlar, maçı 2-0 kazandık. Evet, galip olduk. Evet arkadaşlar, bu maçı kim hak etti? Yorumlara sizler yazın. Ben daha bir şey demek istemiyorum yani. Bana göre iyi bir maç çıkardık. Yorumlara yazın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.